Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Aslında uzun zamandır planladığım bir video, yani geciken bir video. Bunun için özür diliyorum hepinizden. Biliyorsunuz yakın zamanda taşındık ve yeni merkezimizi sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Kısmet bugüneymiş. Şimdi beraber merkezimizi gezeceğiz, dolaşacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet sevgili dostlar, burası bizim tüy sarartma odamız. Bakınız, tüy sarartma. <laughs> Gerçekten iğrenç.
Evet sevgili dostlar, yeni merkezimizi umarım çok beğenmişsinizdir. Çünkü sizleri ağırlayabilmek için keyifli bir ortam haline getirmeye çalıştık. Sizlerin beğenmeniz önemli. Yeni merkezimiz yine Gayrettepe lokasyonunda, kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir yerdeyiz. Instagram adresimizden de zaten konum bilgisinden rahatlıkla ulaşabileceğinizi görebilirsiniz. Herkesi ama herkesi bekliyorum. Sadece çay kahve içmeye, tanışmaya bile gelebilirsiniz. Sizlerle sohbet etmek benim için büyük bir keyif. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. İyi ki varsınız. Başka bir videoda yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.